Paşabahçe markasından bir borcam almıştım. Bu borcam e, mikrodalgada buharlı sebzeler yapmamızı sağlıyormuş. Bir denemek istedim. iki yüz elli T L gibi bir fiyata almıştım yanlış değilsem. Böyle bir kapağı var. Şöyle çıkartayım. Ee, şöyle bir aparatı var. Bu özellikle havuç, patates gibi kök e, sebzeler için kullanılıyor. Eğer bunu kullanacaksanız direkt borcamın içerisine bunu oturtturuyorsunuz. İçerisine sebzeleri şu dikenlere batırtıyorsunuz. Su koymadan kapağını kapatıp mikrodalgaya öyle atıyorsunuz. Eğer böyle ne bileyim karnabahar falan gibi bir şeyler yapacaksanız da altına biraz su ekliyorsunuz. Sonra şunu bu kapağa koyuyorsunuz. Kapağını kapatıp öyle mikrodalgada en yüksekte dokuz yüz wattta sekiz dakika diyordu. Deneyeceğiz şimdi. Ben bugün birazcık patates ayarladım. Benim evdeki patateslerim çok küçüktü. Ben genelde küçük patatesler alıyorum böyle zaten. Ee, ama yine de şöyle enlemesine değil daha kalın olacak şekilde daha iyi test edeyim diye öylemesine ortadan ikiye böldüm. Şimdi ben borcamımı bu kapağıma koyacağım. Şimdi kapağı koydum. Şöyle. Patatesleri böyle koyacağız ama tabii bunda çok az yer var. <laughs> Çok patates sığmayacaktır. Bu kadar sığdı. Benim mikrodalgam balkonda. Şimdi beraber balkona geçelim ve bunu mikrodalgaya koyalım. Ben de merak ediyorum vallahi. Şimdi balkona geçiyoruz. Mikrodalgamızı açalım. Allah'tan içi temiz. İşte ben temiz bir kadın olduğum için. <laughs> Evet, tamam, okey. Tam sığdı ayol. Sığmayacağız, sığmaz dedim ama sığdı. sekiz dakikalık programı aldım. Bekliyorum şimdi. sekiz dakika sonra görüşmek üzere. Şimdi açıyorum, çıkartacağım. Ben de merak ediyorum. İçerisinde buharlar oluşmuş. Oo, çok sıcak. Şimdi beraber açacağız. Wow. Buhar görüyor musunuz? Yumuşak görünüyor. Pişmiş görünüyor. Dur bir tabak alayım. Şöyle bir tabak aldım. Soyacağım. Bakalım. Kız olmuş vallahi ayol. Vallahi. Ama ellerim yandı. Ah, ah, ah. Bir tuz getireyim. Bakacağım, ısırayım be.
Harika. Olmuş. Hmm. Pratik olmak istediğiniz zamanlarda çok güzel. Ama böyle patates gibi kök şeyleri çok az alıyor. Yani sonunda iki üç part belki yapabilirsiniz, yine de tasarruf zamandan. Ama diğer aparatı, <clears throat> şu aparatı özellikle bir iki kişilik öğünler yapacaksanız ya da bebe kendinize, bebeğinize falan, bence ne bileyim karnabahardı falan, kabaktı, böyle şeyler için daha iyi alır diye düşünüyorum. Yo, ben çok sevdim. Bence çok güzel bir alet, çok güzel bir mutfak aracı bence.